Oğlum benimki de kaydı işte, buraya düştüm ya.
Aa, benimkisi de gitti.
Abi bak. <laughs>
Bu oyunda.
Bayağı iyi ya. İyi iyi. Zirveye gidiyoruz Ender. Yılmak yok.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte farklı bir oyunla karşınızdayız. Bu sefer E T S iki değil. Ee, oyunumuz Mudrunner ve yanımızda gene Onur abi var. Hoş geldin Onur abi.
Hoş buldum aslan.
Bugün bu oyunu oynayacağız. Rotamızı gösterelim mi? Şuradan Kereste Atölyesi'ne doğru gideceğiz. Gerçi çok fazla gerek yoktu ya bu oyuna. Abi benim araç değişti.
<laughs>
Aracımızı gene bir traktör yapalım ha.
Değiştireyim. <laughs> Hangi yandan gidelim?
Gidelim abi.
Hangi yandan gidelim? Bak şu sol taraf var. Bir de bu önümde düz yol var.
Abi o Kereste Atölyesi var ya sağdaki bir tane. Onu ben işaretledim.
Tamam o zaman sen öne geç.
Tamam.
Ben işaretlemedim çünkü.
Aa gene.
Şöyle şöyle çekeyim şunu yana. Umarım iş yapar. Traktörler abi var ya, harbiden çok
He ya.
değişik bir şey. <laughs> Ender patinaj çekiyor. <laughs>
Valla benim kaldı mı?
Diferansiyel kilidini falan açtın mı?
Bunda yok ya yanılmıyorsam.
Yok mu?
Ha çıktı çıktı. Çıktı abi.
Geç abi, geç abi, geç abi.
Aha.
Abi bu niye böyle kasıyor ya?
Abi grafikleri biraz düşür. Kasmaz.
Yok ondan benimki kasmıyor, seninki kasıyor. İnternetten dolayı yani.
Olabilir. Arkadaşlar oyunun fiziklerini de görüyorsunuz.
Benim traktör...
Efsanevi olmuş.
<laughs> Abi fena ya. Ben de drift çekiyorum traktörlere.
Abi ben şu an iç kameraya geçtim. Efsanevi ses falan geliyor.
Ben sesi falan fazla açmadım oyunda. Senin ses rahat diyorsun diye de. Abi şuna bak ya.
Şu an.
Abi sarsılması falan çok hoş Ender.
He?
Sarsılması falan çok hoş.
He. Ben bir haritaya bakayım.
<laughs> Oğlum drift atıyor lan bu.
Aa.
<laughs>
Hangi araçtı ya bu traktörün ismi abi?
Sen ne seçiyorsun?
Ee, ben haritaya girdim ama şu diyorum. Ha tamam.
Harbiden çok kasıyor seninki ya.
Kimin?
Seninki çok kasıyor.
Benim mi?
E T S'deki gibi. <laughs>
<laughs>
Arkadaşlar kusura bakmayın, artık öğrendiniz yani. <laughs> İkimizin internetinden birinde sorun var ama anlamadım hala.
He.
Çünkü onun videosunu izliyorum.
Burada da sana kaza yaptırırım ben. Şuradan mı gidecektik?
Onun videosunu, onun videosunu izliyorum. Benim araba uçuyor. Benim videoları izliyorum. Onun arabası uçuyor.
Abi buradan dönme. Düz git.
Geç abi.
Tam bir ezberleyeyim. Tamam. İlk sokaktan sağa döneceğiz. Arkadaşlar şu an klavyeden oynuyorum ben.
Vay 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 vay.
Bu yüzden böyle olabiliyor.
Sen telefonu bağlayamadın değil mi buna? Abi müthiş ya.
Bu
Abi harbiden müthiş var.
he, yaylanması falan efsanevi yani. Gerçek traktör gibi.
Gerçek hayatta bu traktör kullanmışlığım var.
Abi hele bir içten sür bak nasıl tepki veriyor.
Bu bu otuz beşlikler var. Bilirsin Ender belki.
Efendim abi?
Bu Massey Ferguson'un otuz beşlikleri var ya.
He.
Onların tarzında öyle.
E, güzel olmuş ama.
Ama o değil galiba. Değil mi? Ford mu? Fiat mı?
Şuradan döneceğiz abi.
Abi yaylanması çok hoş ya.
He.
Sen işte mi sürüyorsun?
Bir iç bir dış.
Ne oldu lan, çıkamadım.
Abi şu kütüğe sen çarpma yoksa kalıyor araç. Kütüklere falan çarpınca kalıyor.
Abi bu ne oldu buna ya? Ender gömdüm kendimi Ender. <laughs>
<laughs> Gömdün mü sen? Abi V'ye bas şey yap.
Bir dakika abi.
Aracı şey yap. Ağaca falan bağla kendini çek.
Biliyorum, bir dakika. Sana bağlayabiliyor muyum kendimi?
Vinci aç. He, V tuşuna bas.
Tamam biliyorum. Dur. Biraz yakın gelsene sen. Sana bağlayabiliyorsam.
İnşallah olabiliyor. Bir geleyim mi?
Gel gel biraz. Oğlum senin şeyin traktör niye böyle görünüyor ya?
Ve bende seninki güzel görünüyor ya.
Dur tamam dur bağlandı dur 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 dur.
<laughs> Durmuyor.
Dur bir dakika bir dakika oynama dur.
Kabul edeyim mi?
Ha, bas bakalım biraz. Hadi bas. <laughs> Dur bir dakika oğlum ben de arabadan çıkayım mı gaza basayım. <laughs> Bas Ender bas.
Arkadaşlar görüyorsunuz. Abi sen de F'ye bas.
Tamam tamam bir dakika dur.
Ama güzelmiş ha, birbirimizi böyle kurtarıyoruz.
Var ya bu çamur detayı falan hepsi mükemmel olmuş ya. Biz şuraya mı geliyorduk? Sesim geliyor mu abi?
Der. Yeni geldi. Ne oldu yine? Koptu bağlantı.
Bilmiyorum valla. Abi kaç dakika oldu? Sanki çabuk geldik buraya.
Git buradan. Devam et bu yoldan.
Ha böyle dümdüz gidelim.
Fark etmez abi. Oyun, oyun bizim zaten. Devam et bu yoldan gidelim bir yerlere.
He şu yola falan girelim. Böyle kafamıza göre. Nasıl ara gaz falan veriyor.
Ben yavrum benim be. Bugün arkadaşlar iki saattir video çekmeye çalışıyoruz. Hani bir türlü başlayamadık. Ya benim şey atıyor, Ender'in Discord'da sorun var. Bugün video çekmemiz istenmiyor Ender.
Doğrudur.
Abi baksana şu nasıl sekiyor ya.
He.
Ne oldu Ender, kaldın orada?
Abi ara gaz ver, nasıl alıyor ara gazı?
Yavrum benim be. Abi işte budur ya. Ee, bunu bedavaya indirdik arkadaşlar.
He, Epic Games.
Aynen Epic Games'ten bedavaya indirdik. Ee, düş bir, bir hafta sürdü galiba değil mi indirimi?
He ya bir hafta sürdü. Şu ana kadar oyunu anlamaya çalışıyorduk biz.
İşte ben e, <laughs> aynen. Ben geçen bir iki gün, bir gün hatta ya, dün indirdim değil mi ben? Dün indirdim evet.
He.
Ee, benim internetten dolayı indiremedim arkadaşlar. Dün indirdim. Ee, dün biraz da Ender'le dolandık. Oyunu da biraz oturttuk yani. Şu anda Ender seninki Türkçe yapma var değil mi?
He ben Türkçe yamasını da yaptım.
Ha ben Türkçe yamasını falan yapmadım arkadaşlar. Ben de İngilizce yani öyle öğrendim.
Arkadaşlar istiyorsanız Türkçe yamasının yapılmasının videosunu çekebilirim. Eğer çekmemi istiyorsanız yorumda belirtebilirsiniz.
Hadi yavrum hadi.
Abi suya girdim, benim tekerlek temizlendi, gene çamura girdim.
Abi bilerek bilerek şu çamurlara giriyorum ki hani şu şeyi versin. Patinaj olayını versin ya. Bak temizleniyor gördün mü? Harbiden temizleniyor. Bunda bunda diferansiyel kilidi falan yok değil mi? Abi eskiden öyle şeyler mi vardı abi?
Diferansiyel kilidi bunda hep açık. Zaten. Bak orada sürekli yazıyor. Sonra tüm tekerlek kilidi yokmuş bunda.
Ha, düzgün yola çıktık yine.
Hadi yavrum hadi. Hadi kalma burada da. Ha. Şöyle birazdan işten alalım. Lan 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 lan. Abi bir dakika telefona bildirim geliyor bak. Kafamı sağa çeviriyorum hemen kaza yapıyorum ha.
Abi benim kaldı burada. Ben bir ağaca bağlayayım kendimi.
Dur yani geleceğim artık. Ağaca bağlama olayı gerçekten güzel aslında ha. Baksana adam kendini çekiyor bir yerde yani. F'le çekiyorsun değil mi?
He?
<laughs> Harbi benimki de kaldı ha. Önünde dal var itemiyor. <laughs> Ender çeksene kendini.
<laughs> Gene kaldı burada. Bir gene çekeyim. Ha, çıktı, çıktı, çıktı.
Şöyle şuna basalım abi. Şuradan Ender'e bağlansam mı acaba?
<laughs> Abi ben zaten kendimi zor çekiyorum.
Kendisi, duy kendisi, kendisi duymasın. Bir dakika. Şimdi ben bunu şöyle şuraya yapıştırayım abi. Tamam dur.
Abi seninkisi çıkmıyorsa bana istek at, kabul edeyim.
Tamam yeter. Dur. Şu anda ağaca bağlı zaten de şu önümdeki ağaç var ya ondan kurtulamadım. Ha. Abi dalları geçirmiyor ha.
He, dallar çok zorluyor.
<laughs> Şuna bak ya.
Ama çok güzel değil mi?
Ya müthiş abi müthiş ya. Ay senin dalına ya.
Abi ge- gelecek sefer o camış gibi bir araç vardı. Onu da belki çekeriz.
Abi çekeriz ya. Şöyle kafasını döndürüm yapıyor. Yoksa bu daldan çıkmayacak.
Abi sen kaldın mı orada?
Yok ya şu dal vardı yine önümde. Çıkamadım kafasını öbür tarafa çevirdim. Şey yaptım. Ağaca bir tane halat attım. Görüyorsunuz arkadaşlar. Oğlum şu telefonu yan, yana koyuyorum başka, tamam mı?
He?
Video çekmeye başladığım anda elli tane mesaj yağmur geliyor.
Kim atıyor?
Bilmiyorum, bilmiyorum anlaştılar mı?
<laughs>
<laughs>
Belki bizim gruptakiler atıyordur.
Yok ya anlar. Değil.
Buradan yük mü alınıyormuş?
Ender, Ender ne yaptın Ender?
Ne oldu abi?
Oğlum kafanı oraya vurdun.
Vallahi abi yük falan diyor burada.
Şu anda kurtardın mı?
Ya abi ben orada durmuştum, yük falan al diyordu. Öyle bir şey diyordu da neyse sür sür. O yükü şimdi kendimize bela atmayalım.
Bak abi bak şu anda nereye gidiyor? Hadi Ender birbirimize girdik Ender.
Yanılmıyorsam burası yol. Evet şu an burası yol değil, vahşi bir yere girdik.
Gel bakalım ben. Haritada arkadaşlar her yerde oynayabiliyorsunuz değil mi Ender? Yanlışım yoksa.
He, ama şu yol olmayan yerlere girdiğimiz zaman bu gibi yerler bizi aşırı zorluyor.
Ee,
Benim girmişliğim yok.
abi amaç o değil mi zaten? Bir saniye şu harita şeyden çıkayım.
Gene sana çarptım E T S ikideki gibi.
Abi normal yani Ender.
<laughs>
Hadi yavrum. Bakalım Ender'e bakalım. <laughs> Ender arkada çırpınıyor. Ulan Ender, ulan Ender. Hadi yavrum, hadi yavrum.
Benim kaldı.
Kaldı mı?
He.
Halat atsana oğlum.
Atlıyorum.
Yavrum benim be. Bak nasıl çıkıyor gördün mü Ender, arkadan izliyor musun?
Çıktı benim.
Oğlum bak bunları çek. Senin kanala girip izleyeceğim ha.
<laughs>
<laughs>
Seni mi?
Aynen.
Abi sen nereye kayboldun? Ha?
Oğlum ben çıktım, çık çıkışımı çekmedim ben.
Yo ben kendimi kurtarıyordum oradan. Oraya ben sıkışmış.
Ya tüh Ender. Ender. Abi insan onu nasıl çeker?
Ula benim gene sıkıştı.
Oğlum sen nasıl çıkışıyorsun sürekli ya?
Bilmiyorum ki.
Gelin mi kurtarmaya?
Dur bir dakika şu ağaca bağlayayım kendimi.
Baksana şu ağacın ezilmesine bak arkadaşlar. Görüyorsunuz bak ağacın ezilmesine bak. Ender takip et beni. Zirveye çıkıyoruz Ender. Lan kayıyor lan.
Ben mi?
Allah Allah. Ben takip <laughs> Ender şu anda benim halime baksana. <laughs>
Devrildin mi sen?
Efendim?
Aa, ben kafa kaldırdım traktörün.
<laughs> Abi oyunu görüyorsunuz arkadaşlar. Şunu alayım, şöyle şuraya bağlayayım.
Aa benimkisi kayıyor.
F'e basalım. Hadi ya oğlum benim kaydı işte buraya düştüm ya.
Aa benimkisi de gitti.
Abi bak. <laughs> <laughs> Ben seni çekeyim de ifşa aldır ha bu. <laughs>
Motor çalışmıyor.
Ulan.
Araç devrildi.
Ulan Ender. Ulan Ender, ulan Ender. Oğlum bağlasana bir yere kendini.
La. Vinç de çalışmıyor, motor da çalışmıyor.
Bağla bakayım kendini bana.
Olmuyor ki.
Ne yok ki?
Olmuyor. Bir böyle yapayım.
Bak ağacı da burada lan.
Hele bir bana çarp abi. O momentumla.
Oğlum o geliyor lan.
O momentumla bir bana çarp, ben bir uçayım oradan.
<laughs> Oğlum ben kendimi kurtarsam burada sana da geldim gebertirim. Aha bir dakika aklıma bir fikir geldi bir dakika. Şimdi bak aklıma bir fikir geldi şimdi. Abi şöyle işleyelim. Buradan. Ender, Ender onayla bunu.
Onayladım.
Tamamdır abi şimdi çekiyorum seni. Bak görüyor musun?
Çek.
Aklı görüyorsun değil mi?
<laughs>
Abi işte yani böyle şeylerde pratik olacaksın Ender. Bağlayayım mı bir daha?
Hah, benimkisi çalıştı. Tamamdır.
Yani böyle şey, şey, böyle şeyler hep pratikle olur.
Ee, güzelmiş ha ama.
<laughs> Abi gel bakalım benimle. Abi bildiğin arka gidiyor harbi.
<laughs> Benimkisi buradan çıkmıyor.
Düşüyor ya. Düştüm değil mi Ender daha?
Yo, benimkisi buradan çıkmıyor.
Düştün mü?
Dala takıldı.
Lan lan lan. <laughs> Ender şimdi ifşa almadan kalmam lazım benim burada. Ender sıra sende oğlum.
Ben kendimi şu ağaca bağlayayım.
Bak gel bu benim önümde bir ağaç var ona çarp. Abi Ender'e laf ettik işte böyle tehlikeli yerlerdeyiz ya.
Şöyle yapalım.
<laughs> Ender de kendini çıkarsa.
Hı. Şimdi çıktım abi.
Çalışmıyor ki abi. <laughs> Ender o ağacın dibine git abi. Traktörü gelmesin senin. Abi ne çektik buradan ya.
<laughs> Sen de mi devrildin abi?
<laughs> Abi iki saattir seni bekliyorum hadi ya. Oğlum niye yanıma geliyorsun?
El frenini çektim.
Uzaktan bağla ki kalkın.
Dur abi. Şunu o değil de şuraya ben bağlayayım. Hı. Şunu abi benim de geliyor.
Bas bas tutma bas. He. Tamamdır eyvallah. Enderler düşe kalka gidiyor. Lan ha, traktörün şeyi kupası hasar aldı lan.
He, hasar alıyor bu oyunda.
Bayağı iyi ya. İyi iyi. Zirveye gidiyoruz Ender. Yılmak yok. <laughs> Lan hala diyor adama diyorum ki yılmak yok ya. <laughs> Hani o şey beni öldürecek bir gün bakalım ne zaman ya.
Yolla abi.
<laughs> Ya abi ağzı yanık değil, ben ses de çıkarmıyorsun arkadaş. <laughs> Dur bakalım. Şu freni çekeyim mi lan Ender? Abi elim ayağım dolaştı Ender.
He.
Bana bari yapıyor. Hazır mısın Ender? Çekiyorum.
Çek abi. Seninki geliyor. Abi V bas.
Dur.
El frenini çek.
İleri yap.
Gaza basıp çek.
Oğlum sakin ol, tamam dur. Şu anda ben de yokuştayım ya.
Gaza bas abi.
Ben de yokuştayım ya. Ondan dolayı sıkıntı çıkarıyor.
Gaza bas abi sen de.
Hadi. Hadi. Gaza basıyorum zaten oğlum şu anda. Ama gerçi fren çekeyim.
V'yi kapat.
Ha ben de fren çekeyim şu anda.
<laughs> Ben de diyorum tekerlerim.
Hazır mısın?
Çek abi.
Yine etkisi olmuyor ki abi. Hadi hadi. Hadi az kaldı.
Bir gidiyor bir geliyor. Hadi be.
Hadi hadi. Öyle bir yerde düşmüşsün ki Ender. Ben bile hız alamıyorum. Bir dakika. Toplayayım abi şu traktörü.
Hadi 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 hadi. Hadi düzeldi abi.
Hadi ben hadi ben gidiyorum be. Yorma beni ya.
Abi.
Abi kendini yokuş aşağıya bırak ve böyle çek. Ha böyle.
Vites değiştirmeyi biliyor musun Ender?
Vites bak o soldaki yere basılı tut. Böyle çek. Sağdaki pardon.
Dur lan R'ye aldım pardon. Dur dur dur. Şöyle fareyle değiştirmeye çalışıyorum. Lan oğlum. Boğduk lan. Ya dur abi bir dakika bir dakika. Bu böyle çıkacak iş değil bir dakika.
Abi kendini bir ağaca bağla, bir de kendini bana bağla.
Bir dakika ben de onu yapacağım zaten. Dur. Ender abi benim fikirlerimi bana satıyor.
<laughs>
<laughs> Abi bu da çıkmıyor ha biliyor musun? Bak burası öyle bir yer ki buradan da çıkamıyor.
He. Aşırı dik. Biz imkansızı başaracağız ama.
Ulan Ender orada düşecek yer mi buldun lan?
Abi o havaya bak nasıl kararıyor.
<laughs> İnsan güzel yerde düşer oğlum.
<laughs>
Buradan hop tamam bir dakika. Abi burada ben çekiyorum şimdi freni. Abi kapsa, kapsıyor ha. Hazır mısın Ender?
Bas abi. Hazırım abi.
Ben geleceğim lan.
<laughs>
<laughs> Ender'i yüzden ötür attım bak. <laughs>
Abi ben bir ödül falan kazandım galiba.
Ya Ender.
Tam takla attım.
Abi Uğur.
Abi sen yanlış yere bağladın galiba. Şu ortaya bağlayacaksın her iki tekeri.
Abi ne yanlış oğlum? Sadece orada çıktın zaten. Ne yapayım?
<laughs> Şimdi çıkmıyor mu?
Sınırdaydın Ender. Şeydeki sınır var ya.
Ha.
Halat bağlama sınırı var ya.
Şimdi o dediğim yere şey yap.
Bir dakika abi. Boşa bırakacağım kendimi. Yoksa öne bağlayıp çıkman daha kolay oluyor. Heh tamam. Oo, hasar aldım.
Benim yüz yetmiş dokuz hasar.
Tamamdır.
Tam takla attım ya. Bunu başarabilen var mı?
Kabul et Ender. Çıkaracağım seni oradan oğlum. Kafaya tak. Lan niye kabul etmedin?
Kabul ettim diyor, biraz daha fazla yaklaşman lazım falan. Gene yolla.
Ama gelemez.
Yo, biraz daha yaklaşma.
Hadi. Dur bir dakika. Şuna bakayım abi. Heh.
Böyle biraz yak.
Görüyorsun sadece onları kabul. Sadece arkadaş, arkadaşını kabul etti.
Gene bir tam.
Bir dakika Ender.
Şimdi o dediğim yere bana.
Şu anda arkayı bayağı bir sağlama aldım da Ender.
Hmm.
Şuna bağlayamıyorum. Şu kenardakine bağlayayım. Hadi biraz da gel, biraz da gel. Tamam bir dakika. Şimdi gelmek inşallah açılmıştır.
Haydi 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 haydi.
<laughs>
Haydi haydi.
Hadi hadi. Bir dakika tamam. Şimdi hallettik. Kaldı bir tane Ender. Şuraya bağladım mı? Hadi aslanım.
Ah çalıştı benim.
Tamam bir dakika lan aladı çekeyim.
Abi buradan kendimizi aşağıya bırakalım mı son hızla?
Buradan bırakmayacağız. Şu tepeye bir çıksam.
He, orada az bitirelim.
Ha, oradan aşağı bırakıp bitirelim. Amacım buraya gitmek zaten de. Abi bayağı zevkli bir oyun oldu ha Ender.
He.
Neyse ya.
Valla benim çıkıyor gibi. Benim çıksın seni çekeceğim.
Sen neredesin lan?
Ben mi? Şurada çıkmaya çalışıyorum.
Hadi yavrum hadi be aslanım benim. Aslan yiğidim benim be. Lan devrildim lan.
Devrildin mi?
Devrildim ya.
Benim kayıt bir şey olmuştu o zaman.
Ne oldu?
Kaydetmiyordu ama ne zamandan beri ben de bilmiyorum.
Tamam hadi o zaman dur burada bitirelim. Evet arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Ender'le bir e, traktör yaptık. <laughs> Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize de çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Tamamdır Ender.
Arkadaşlar en son durumumuz bu. <laughs> Onur abi devrildi. Ee, benim video kaydetmemişti ne zamandan onu da bilmiyorum. İnşallah bütün güzel anları yakalamışsınızdır. Ee, kendinize iyi bak.
Yakalamadıysa e, benim kanala gelip izleyebilirler. Benim kanalda şu anda kayıtta.
E, evet, onun kanalına da izleyebilirsiniz. Onun kanalı zaten açıklamada, ona abone olup like atmayı unutmayın bu arada. Ee, var mı söylemek istediğim şey abi?
Kendilerine çok çok iyi baksınlar abi. Başka bir şey.
Ses geldi size zaten. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.